Herkese merhaba, sevgiler gönderiyorum Kocaeli'den. E, Masterchef iki bin yirmi beş on üçüncü olarak evime döndüm. İş yerindeyim şu anda. Şöyle sizlere Körfez'i de göstereyim. Buradan tüm destekleriniz için, güzel mesajlarınız için, her gördüğünüz yerde gösterdiğiniz sevgi için, binlerce telefon, mesaj için kucak dolusu sevgiler göndermek istiyorum. Çok, çok, çok teşekkür etmek istiyorum. Kalbinizin bir köşesine beni de koyduğunuz için, e, anlattıklarımdan kendinize bir hikaye çıkardığınız için, kendinize bir e, anı çıkardığınız için, cesaret aldığınız için bütün kalbimle teşekkür ediyorum ve desteklerinizin devamı.